Nereye götürdü kızı ya?
İnsan kendi öz yeğenini kaçırtır mı hiç? Başımıza taş yağacak, taş.
Haceli abi bir zarar vermez Fatma ablaya.
Bunlarda Allah korkusu da kalmamış. Haceli zaten eksik akıllı. Garibin aklına koymuşlar Fatma'yı kaçırmasını. Bu yılan soyunda ırz namus da yok.
Zavallı Fatma. Başına gelmedik şey kalmadı.
Eğer o Haceli Fatma'nın saçının bir teline bile zarar versin yakarım. Dinlemem, yakarım.
Dur ben şu komutanı bir arayayım bakalım. Bir haber bir şey çıkmış mı diye.
Kumandana söyle oğlum ha. Ha, bu yılanını alsınlar içeri. Bunu kaçırttın, Haceli'ye onu kaçırttığını söyleyen kaçırdığı yeri de bilir elbet. Bilir o yılan, bilir.
Alo. Selam komutanım ben...
Ya anam sen de bir düşünsen. Bu Haceli'nin Fatma'yı götürebileceği böyle tenha bir yer, bilinmedik kuytu köşe.
Bilmem ki oğul, aklıma gelmedi. Ha, bunların Uçhisar'da bir akrabaları vardı. Ama onlar 3 sene önce rahmetli oldu. Oraya götürmemiştir.
Tamam komutanım, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne oldu, bir haber var mı?
Hiçbir haber yok. Ama bütün yolları tutmuşlar, arıyorlarmış.
Orada da mı yok? Tamam. Öbür adamlar ne yapıyor? Onlar da arıyor mu? Onlar da bulamadı. Neyse onlar Nevşehir tarafına baksın, berikiler de Kayseri tarafına baksın. Ha bir şey diyeceğim. Bu Kamuran Bey'e bir şey demiyorsunuz değil mi? Ağzınızdan bir şey kaçırmıyorsunuz. Öbür adamlara da söylemediniz mi? La oğlum siz lafı nereden dinliyorsunuz la? Kamuran Bey'e... La Allah Allah! Allah Allah! Hay Allah ya, hay Allah ya! Lan Haceli, lan Haceli. Sanki yeri kazdın, aldın kızı içine beraber girdin la. Hiçbir yerde yok.
Hüsnü, sen iyice düşün taşınsana. Bu saftır sana her şeyini anlatır. Böyle ağzından acaba Fatma ile ilgili bir şey kaçırdı mı?
Lan ne bileyim ben, ne bileyim bu çatlağın ne yapacağını akıl sır erer mi ya? Ha yok bak işte gene kapalı telefon.
Hüsnü, bu deli bu kıza ilişmeden bunları bizim bulmamız lazım. Yoksa var ya Kamuran Bey bizi yakar yakar.
Kamuran, seninle mutlaka konuşmamız lazım.
Şimdi sırası değil Şerife, sonra.
Hemen konuşmamız lazım.
Kızım. Canını mı susadın sen? Hı? Seninle uğraşacak zamanım yok benim. Defol git başımdan.
Ya konuşmamız lazım dedim, dinle beni.
Şerife, düş yakamdan. Ne seninle ne de o küçük beyninle uğraşacak zamanım yok benim. Defol git şimdi.
Geçmişle bir sorun var, seninle hesabım var. Döndüm durdum içimde, içimde bir ateş var. Seninle hesabım var. Seninle hesabım var. Öyle bir uğraşacaksın ki benimle. Öyle bir uğraşacaksın ki. Göreceksin.
Ne oldu Şerife?
Bir şey yok.
Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey. Beni yalnız bırak.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bana ne olduğunu anlatacaksın.
Ne oldu? Var mı bir haber?
Yok beyim, aramadığımız yer kalmadı. Sanki yer yaralı içine girdi bu Haceli delisi.
Haceli mi? Siz Haceli'yi niye arıyorsunuz?
Fatma yok kaçırmış ya beyim.
Fatma'yı Haceli mi kaçırmış?
Evet beyim.
Hüsnü Kahya'nın haberi var mı bundan?
O adam sana göre değil Şerife.
Ne diyorsun sen ya? Neden bahsediyorsun?
İkimiz de ne dediğimi gayet iyi biliyoruz.
Ben bilmiyorum.
Yanlış yapıyorsun Şerife. Kamuran Bey seni umursamıyor bile. Bak, o bir bey. Öyle senin benim gibi biri değil. Üst katta yaşıyor. Hayata hep üst kattan bakan biri. Kamuran Bey sana göre biri değil.
Sana ne ya? Sen benim anam mısın babam mısın?
Şerife, elindeki yoksa düşündüğüm şey mi? Ne yaptın sen Şerife? Nasıl yaparsın bunu? Kamuran Bey'den mi? Kamuran Bey'den mi dedim? Ne yaptın sen? Ne yaptın Şerife? Nasıl? Bunu nasıl yaparsın?